Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz.
I get my kicks from my sticks.
Videomda Lumi'yi çıkardım. Ve bugün ana yedek hesap, hatta ana hesap değil, hesaplarımı, hesabımı göstereyim. Kostümler sırasına gidiyoruz. Önce Ender kostümlerimize bakalım.
This one's on the
Her şey yani.
Your spirit soar.
Boom.
Yedek hesap, diğer hesaplarımı da göstereceğim.
You have been bested and
Ama neyle?
Just will fix it.
Evet arkadaşlar. Ve hiç videolarım yok. Zaten başım başına üç tane çok var. Evet, bu üçüncü olacak galiba.
You are so bad. Oh my god.
Eskiden beş tane vardı. Telif farklı yedi.
Mortis, bringer of doom.
O kadar. Yer zaten destanslarda üç tane dört tane yok zaten. Bu ilk
Let's go beat up some bots.
kostümler. Bu en iyisidir bu arada. En iyisi ama bu da iyidir. kırk bir tane. Destansılar on sekiz, gizemliler bir, efsaneviler maalesef. Lan oğlum yeni şey girmiş.
I see you. I see you.
Yeni neycisi? Bu gel. Lan bu çok değerli ya. Hangisi? Olsam bilmiyorum. Ama bu bunu bunu ve bu ve seviyeleri de merak etmiş olabilirsiniz. Ama seviyeler kötü değil ha.
This is so lame.
Adrenalinden ya.
Oh, you got destroyed.
Seviyeler on bin, on bin,
So awesome.
I'm gonna catch you.
on yedi, on bir.
You lose.
Diğer seviyeler de böyle ama kötü sayılmaz aslında. En son yedi seviye
Come on, Spooky.
diğer hesap. Ronaldo'yu çok sevdiğim için ismi, hesabın ismi en sondaki hesap.
Yo ho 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 ho! I got you good.
Bu kötü sayılır ama. İyidir.
Creatures of the night.
Yani ama seviyeler çok kötü.
Yani çok da kötü değil. Ha. Evde de kötü, kötü değil. En sondaki nerede? Gezegen ismi.
Let's go!
Tabii önce tanıtalım. Yani çok iyi bence. Seviyeler de mük. Ve diğer hesapta kostümleri göstermeyi unuttum. Seviye. Bak gördüğünüz gibi çok iyi. Diğer seviyede seviyeler kötü yani. Beş parmakla bastırıyorum.
Mythic.
Ve boş ya. Kostümler. Önderleri kırk dokuz elli tane diyelim, otuz beş tane.
Bulldozer!
Ya arkadaşlar bunu bilmiyorsanız şimdi onlar da çok iyi şeyler var. Hala göstermedim. Sana öyle bu zaten hepiniz bildiğiniz bir şey Surge'ün kostümü. Ve diğer kostümler. Surge'e bak. Bu birincisi. Ama iddia ediyorum bu en iyisi. Bu da ikinci en iyisi. Bu da üçüncü en iyisi.
Time to take out the rubbish.
Başka hangisi var?
Obey the rules!
Başka da arıyorum, arıyorum, arıyorum.
Yes!
Oğlum bunu görünce ağzınız açık.
Let's do this!
Boca Juniors Juniors Shelly. Kanka şimdi davet edemem.
Check out my headshot!
Ya.
Hee-hee!
Sorry, didn't see you there.
Fear the fang.
Ben git bin dokuzdan keşke oynamasaydım ya sen de. Bunu bari alalım. Neyse almayalım. Bir gün lazım olunca alalım. Şimdi alırsam boşa harcarım. Hala bilmiyorum hangi kostümler kaldığını. Ama var. Hala da var. Hangi karakter olduğunu.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Oh, boo-hoo. Dry your tears, honey.
Squid. Bu kim? İnanılmaz.
Quick bitiyor.
Feel my wrath.
Oğlum bu kostümü istemiyorum ama herkes diyor değerli. Bak bu da var, bu da var, bu bu kötüdür. Fotur.
Así me gusta.
Bullet storm!
Turn it to max.
Oğlum. Frank.
Uh, Sugar Blast!
Bu hesabı bence kasalım ya. Diğer hesabı kasayım. Bu hesap çok iyi ama kupası çok az.
Get him, Spooky! Go, fetch!
Gotta stay calm. Time to take Spooky for a walk. Hey, I'm just a kid.
Çok iyi. No. Ne?
Sometimes you gotta fight.
Search.
Wait till I get spooky.
Keşke ultiyi basmasam.
Time to take Spooky for a walk.
Zaten ulti çok yaramaz.
Am I a ghost?
Search. O. Koydular. Beğenmiştir de.
Words aren't always enough.
Karaktere geçelim.
Please, ask me anything. Your creeps are my peeps.
You got served.
No, no, no.
Everybody, scream!
Melodi. Keep on. Melodiyle oynayalım.
Big shout out to all my melody minions.
Ver hey. Oynayalım.
Big shout out to all my melody minions.
Saygılar bizden. Yalnız Şimdi oğlum nasıl oldu bu? Lan bot musun amına ya?
Remember my name, Melodian.
O şeyler yapma Hank. Hemen dönersen durmaz gibi.
Ben üç dört tane aldım ya.
Super rare. Super rare.
Bir tane çıkma.
The rule book is my secret weapon.
Time to steal the show!
Arkadaşlar diğer videoda kasacağım.
No one look at the people.
Bu videoda çok mükemmel kupa yetmiş kupa kastım.
They never lie.
Diğer videoda beş yüz kupa da olabilir. Abi abi ya. Arkadaşlar canlı yayını ban yedi. Şansımı söyleyeyim.
No one outshines the diva.
Crack.
How dare you!
Oha! Keşke böyle olsa. Draco, Draco. Helal.
Who wants an autograph? Carpet. No one outshines the diva. Oh, so I'm a joke to you? But I'm the star!
Draco. Oh. Ben de artık Trap.
Ready to shine!
Trap. Lan oğlum
Oh, so I'm a joke to you? Time to steal the show!
Ben gidelim diyor. Ne?
Ready for my close-up? Hola, darlings!
Crow'la geçelim. Crow'larda hiç oynamıyorum.
Sleeping with the fishes. I smell a rat.
Kostüm yok bu ya.
I smell a rat.
Bunu yakında alacağım kendime. Arkadaşlar eskiden gizemliydim. Kasmaya başlayacağım. Ama yayınlamayacağım ya. Ne yapayım? Bu hesap benim. Ama abim daha çok oynuyor ya. Ben diğer hesaplara giriyorum çok. Kendimi almıştım ha. Ama değil. İstersen bunu,
Let's settle this beef.
bunu koymam. Lan oğlum tam internet gidecek sırası mı? Helalimi. Evet arkadaşlar oğlum biz sizin bokunuzu mu geliyor sana? Bak hiçbir şey de yapamadım. Hadi gol attım sana pas veriyoruz.
Vallahi böyle. Böyle oyuncular gelmesin.
Let's settle this beef.
Yaki. Aferin ama helal. Bu golda. Elleri kapat. Ben de
Let's settle this beef.
Oğlum ulti geliyor sanki.
Victory!
Oh.
This little rat. What will it be? Let's settle this beef.
Prossima fermata, ospedale!
Oğlum görevler çok az. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Hepinize görüşürüz. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir daha sonra hangi video gelsin düşünürüz. Düşünüyorum. Ama ben